Herkese merhaba. Ahmet Tokyay'ın defterinin bu program konuğu Zafer Batık. E, Zafer Batık, e, Türkiye Wikipedia Dijital Bilgi Derneği'nin e, kurucu başkanı ve kurucu üyelerinden. Kendisine bugün Wikipedia'yı anlattıracağız. Neler yapıyorlar, nasıl oluyor ve katkı sağlamak isterseniz nasıl katkı sağlayabiliyorsunuz? Bunları konuşacağız. Hoş geldiniz Zafer Batık. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz İzmit doğumluyum. Kocaeli Üniversitesi Kontrol Sistemleri bölümünü bitirdim. Uzun yıllar İzmit'te yaşadım. Sonrasında doksan dokuz depreminden sonra İstanbul'da iş buldum. İstanbul'a geldim ve bir Amerikan şirketinde çalıştım on dokuz yıl boyunca. O şirkette çalışırken Wikipedia'ya gönül verdim. Wikipedia'ya gönüllülük yapmaya başladım. Ve o, bak, o zamandan beri de Wikipedia gönüllüsüyüm.
E, neler yapıyorsunuz Wikipedia'da?
Neler yapıyorum Wikipedia'da? Yani genelde tabii ki katkı veriyoruz. Yani iş, asıl işimiz Wikipedia'ya katkı vermek ama herkesin katkı verme şekli değişik olabiliyor. Bunlardan benim en çok yaptığım son zamanlarda sürüm kontrolü yapmak ve e, özellikle son bir yıldır da e, basketbol maçlarına gidip fotoğraflar çekiyorum. Ve o fotoğrafları e, düzenleyip, isimlendirip, e, tek tek kategorilendirip onları e, commons wikimedia nokta org dediğimiz bir site var. Oraya yüklüyoruz. E, oradan da e, açık kaynaklarla, açık lisanslarla e, Wikipedia sayfalarında kullanıyoruz basketbolcuların. E, bu yıl yaklaşık yüz on tane falan maça gittim. E, bayağı bir e, yoğun bir sezondu benim için iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu. E, onunla birlikte de yaklaşık herhalde bir sekiz bin dokuz bin tane fotoğraf yükledim.
E, bize biraz Wikipedia'yı anlatır mısınız? Wikipedia nedir? Amacı nedir? E, çünkü dünyanın en büyük dijital ansiklopedisi diyebiliriz buna. E, benzeri var mı dünyada? Hangi dilde yayınlar yapıyor? Yani kaç dilde yayınlar yapıyor?
Wikipedia iki bin bir yılında kurulmuş bir web sitesi aslında. İngilizce kurulmuş bir web sitesi ve çok yakın, çok kısa bir sürede e, çok dilli hale geliyor. Türkçe sürümü e, biz Vikipedi olarak e, Türkçeleştirmişiz Wikipedia'yı Türkçe'ye çevirirken. E, Türkçe sürümü e, Aralık iki bin ikide, yani bundan yaklaşık yirmi üç yıl önce, yirmi iki buçuk yıl önce kadar e, başlıyor.
Burada da yine Türkçe bilen gönüllüler katkı vermeye başlıyor. Çok dilli hale geliyor çok kısa sürede. Şu anda üç yüz ondan fazla dilde dil sürümü var. Tabii ki bunların bazıları küçük dil sürümleri ama bazıları çok büyük, İngilizce gibi, Türkçe gibi çok büyük dil sürümleri var. Burası gönüllülerin tamamen bütün emek, bütün emek gönüllülerin verdiği e, imece usulüyle içeriklerin oluşturulmasıyla birlikte oluşuyor. Burada her türlü konu var. Dediğim gibi dünyanın en büyük ansiklopedisi ve dünyanın en güvenilir bilgi kaynaklarından bir tanesi. İnsanlar burayı sürekli tüketiyorlar. Ama genelde bu özelliğini, yani gönüllüler tarafından oluşturulduğu özelliğini bilmeden e, üretiyorlar ki bu dünyanın her yerinde böyle. E, sadece Türkiye'de bilinmiyor değil, dünyada da bu böyle. E, orada bir değiştir butonu var. O değiştir butonuna bastığınızda bütün içerikleri değiştirebiliyorsunuz. E, tabii ki e, burada bir otokontrol var. Herkes birbirini kontrol ediyor. E, benim yazdıklarımı siz kontrol ediyorsunuz. Sizin yazdıklarını başka biri kontrol ediyor. Herkes birbirini kontrol eden bir otokontrol var. E, burada her türlü bilgi var. E, sanattan spora, e, bilimden e, astronomiye her türlü bilgiyi Wikipedia'da bulabiliyoruz. E, benzer siteler var mı derseniz tabii ki var, o irili ufaklı, ama bu herhalde gönüllülerin de katkı vermesiyle bu, bu proje başlarken şöyle başlıyor aslında. İlk doksanların sonunda, doksan dokuz gibi e, akademisyenlere şey gönderiyorlar. Ya makale yazar mısınız diye e, bir şey gönderiyorlar, davet gönderiyorlar. Geri dönüş sayısı böyle tek tük oluyor. Ya diyorlar bunu bir gönüllülere açalım bakalım nasıl olacak. Gönüllülere açtıktan sonra bir şey bir anda yağmaya başlıyor makaleler. E, ondan sonra da proje bu şekilde gelişiyor.
E, peki yani güvenilirliğini nasıl kanıtlayabiliyorsunuz?
Wikipedia güvenilir bir kaynak değildir. Yani Wikipedia kendi için güvenilir bir kaynak değildir. Bir şey Wikipedia'da yazıyor diye, mesela İtalyanca Wikipedia'da yazıyor diye ya da Romence Wikipedia'da ya da İngilizce Wikipedia'da yazıyor diye Türkçe Wikipedia'da yazmak zorunda değil. Önemli olan onun kaynağını göstermek.
Hı hı.
Ee, Wikipedia'nın güvenilirliği, orayı yazan insan, oraya katkı veren insan ne kadar güvenilirse Wikipedia'da o kadar güvenilirdir. Wikipedia aslında ilk anda genel geçer bilgiyi almamız için gerekli, kullanabileceğimiz bir yer. Yoksa bir araştırma yapmak için, bir tez yazmak için, bir ödev yapmak için kullanılacak bir yer değildir. Yani merak ettiniz Cüneyt Arkın kaç yaşında diye açıp bakabilirsiniz, muhtemelen doğrudur. Ama daha detaylı bir bilgiyi bulacaksanız, daha detaylı bilgiler arayacaksanız bunları Wikipedia'dan almanız çok doğru değil. Çünkü orada yanlış bilgi olabilir, hatalı bilgi olabilir, eksik bilgi olabilir. Bunları gidip kaynağından araştırmak gerek.
Ama bugün baktığımızda tam tersi, Türkiye'de özellikle Ee, insanlar Wikipedia'yı çok daha güvenli buldukları için oradaki bilgileri kullanıyorlar çoğu yerde.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ya gazeteler bile, yani büyük haber siteleri bile mesela biri vefat ettiği zaman o, oradaki yazıyı komple alıp kopyalayıp yapıştırıp direkt kendi web sitelerinde kullanıyorlar. Ya bu çok yanlış bir şey. Kendileri açısından yanlış bir şey. Çünkü orada hatalı bir bilgi olabilir. Bir de çok dinamik bir yer. Yani sizin aldığınız versiyonda bir beş dakika önce bir hata yapılmış olabilir. Yani hani o nedenle çok iyi sorgulamak, çok iyi okumak gerekiyor. Ee, bunu biz okullara gidiyoruz işte, hani birazdan onu da anlatırız. Okullara gidip gençlere bunu anlatıyoruz. Yani bilgiyi sorgulayın, aldığınız bilgiyi hemen tüketmeyin, inanmayın. Ee, hatalı olabilir, eksik olabilir, yanlış olabilir. Önemli olan kaynağını bulmak.
Ya aslında dijital çağda ne kadar olsak da bilgiyi bir yerden aldıktan sonra mutlaka üç beş yerden daha teyit etmek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ee, şimdi şeye geleceğim, Wiki maratonlara geleceğim.
Hı hı.
Yani siz buraya bir bilgi bombardımanı yapıyorsunuz aslında Wiki maratonla. Ee, bu süreci nasıl anlatı-, anlatırsınız? Yani, e, üniversitelere gidiyorsunuz, işte sizi davet eden kamu kurul-, kuruluşlarına gidiyorsunuz, eğitimler veriyorsunuz. İnsanların burada nasıl içerik oluşturacağını insanlara anlatıyorsunuz ve bunun karşılığında hiçbir beklentiniz yok. Sadece size o ortamı yaratmalarını istiyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
O süreci biraz anlatır mısınız? Nasıl oluyor?
Yani bizim e, burada biz iki bin on altı yılında bir topluluk kurduk Türkiye'de. Wikimedia Topluluğu Kullanıcı Grubu Türkiye diye. Kısaca Wikimedia Türkiye diyoruz. E, bu topluluğun ana amacı özellikle Türkiye'de bu az önce anlattığım işte değiştirilebilirliği anlatmak, insanlara yaymak. Bir diğer amacımız da şu, e, Türkiye ile ilgili bilgilerin de burada daha fazla olması, Türkiye'nin daha görünür olmasıyla ilgili çalışmalar yapmak. Bunu da e, şimdiye kadar en çok üniversitelere giderek yapmaya çalışıyoruz ve son dört beş yıldır aslında kamu kurum kuruluşları, dernekler, sivil toplum kuruluşlarıyla da çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela atıyorum e, o derneğin, o sivil toplumun önem verdiği konu, e, bu bir il olabilir, bir ilçe olabilir ya da işte bir konu bazında e, konu olabilir. E, yani mesela Susma platformuyla sanatsal ifade özgürlüğünü yazdık. İmece platformuyla e, sosyal girişimciliği yazdık. E, Ankara'da bir toplulukla e, placemaking dediğimiz e, bir kavramı yazdık. E, o kurumun e, önem verdiği konuyu daha iyi anlatabilmeleri için biz bir yol gösteriyoruz sadece. Bakın burada bir Wikipedia var. Burada kaynak göstererek içerikler oluşturulabilir. Ee, bunu gösteriyoruz. Onlardan isteğimiz şu: bize Bu konuya ilgi duyan, ilgili oldukları konuya ilgi duyan bir topluluk toplamaları. Çünkü biz onların konusunu onlardan daha iyi bilemeyiz. Placemaking kavramını ben oraya gittiğimde öğrendim ne demek olduğunu. Ee, o konuyu biz onlardan daha iyi bilemeyiz. O yüzden o konuyu bilen bir topluluk toplasınlar. Biz sadece onlara Wikipedia nasıl değiştiriliyor, nasıl kaynak gösteriliyor bunları gösteriyoruz. Onlar da kendi ilgi duydukları konuyu Wikipedia'ya aktarıyorlar. Bu bir dernek merkezinde olabilir, bir kütüphanede olabilir, bir sınıfta olabilir, üniversitedeysek. Ee, önemli olan topluluk. Çünkü burayı nasıl ki insanlar yazıyorlar, onların da birçok gönüllü e, toplulukları var. Birlikte içerik oluşturalım. O içerikleri daha fazla insanın okumasına yardımcı olalım.
Ee, siz Wikipedia Türkiye Başkanısınız.
De, ya öyle bir <laughs> öyle bir title'ım yok.
Değil, öyle, ama Türkiye'deki
<laughs> Yani ben de bir gönüllüyüm ama Wikimedia Türkiye topluluğunun kurucu üyelerindenim.
kurucu üyesisiniz.
Evet.
Ee, ne kadar daha bu şekilde devam edeceksiniz?
Valla ben e, gönüllülüğüm baki, yani muhtemelen ölene kadar devam eder. E, bu top bu şeyleri, etkinlikleri yapmaya da çok uzun süre devam ederim ama yani genç arkadaşlara bırakmayı hedefliyorum. Böyle iki bin yirmi yediden sonra vesaire kafamdaki plan biraz elimi ayağımı çekmek. E, özellikle bu tip etkinliklerden daha genç arkadaşların e, yapması için e, onların düzenlemesine yardımcı ol, yine arka planda yardımcı olurum ama e, iki bin yirmi yediden sonra biraz daha genç arkadaşlara bu işleri bırakmayı düşünüyorum.
Bu işi yani yapmak isteyen gönüllüler size nasıl ulaşabilirler? Nasıl?
Yani bizim e, sosyal medya hesaplarımız var, Wikimedia Türkiye, e, Turkey diye. E, ya da bize e, e-posta adresimizden ulaşabilirler. info at wikimedia turkey nokta org nokta tr, pardon özür dilerim, e, info at wikimedia nokta org nokta tr diye e, mail adreslerimiz var. Bize buralardan ulaşabilirler.
Ee, bir de geçenlerde çok büyük bir organizasyon yaptınız Türkiye'de. Wikipedia'nın e, dünyadan
Aynen, hackathon, evet evet hackathon. Biz aslında bu e, ilk değildi. E, biz buraya yavaş yavaş geldik böyle. E, biz son iki bin yirmi ikide başladık yanlış hatırlamıyorsam. E, bu e, neden Wikimedia bu arada biraz onu da anlatayım. E, çünkü e, Wikipedia, Wikimedia bazen karışıklık olabiliyor. E, Wikipedia kurulduktan sonra iki bin üçte bir vakıf kuruluyor. Merkezi San Francisco'da, Amerika'da. E, vakfın adını Wikimedia Vakfı kuruyorlar. Çünkü tek projesi Wikipedia değil. Bir sürü proje var. Wikiveri, Wiki Kaynak, Wiki Söz, Wiki Sözlük gibi bir sürü proje var. O nedenle vakfın adını Wikimedia koy, e, koyuyorlar. Bu Wikimedia Vakfı'nın da çeşitli büyüklüklerde toplantıları var. Biz iki bin yirmi ikide bölgesel, e, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte daha küçük bir bölge, Türk dilleri konuşanları olarak iki konferans yaptık. Sonrasında iki bin yirmi dörtte e, C E bölgesine dahiliz biz. E, Central Eastern Europe, Orta ve Doğu Avrupa grubuna. E, oradan yüz doksanın üzerinde konuğu e, Türkiye'de ağırladık.
En son geçtiğimiz Mayıs ayında senin de bahsettiğin e, tüm dünyadan iki yüz elliden fazla yazılımcının, bu hackathon dediğimiz bir e, toplantı, iki yüz elliden fazla yazılımcıyı İstanbul'da ağırladık. Çok keyifliydi. Herkes çok keyif aldı. E, vakıf da çok beğendi. E, Mayıs ayının başıydı. Havalar da çok güzeldi. Bize izin verdi. E, herhangi bir yağmur, çamur olmadı. Onlara güzel bir boğaz turu da yaptırdık e, gelmişken topluluğa. Üç gün boyunca o insanlar, o yazılımcı insanlar e, Wikimedia dünyasına kod yazarak e, tamamen arka tarafta ki işte yazılımsal işleri hallederek, halletmek için toplanan bir e, konferans. E, üç gün boyunca buradalardı. Herkes çok keyifli ayrıldı. E, umarız daha büyüklerini gene Türkiye'de yaparız.
E, peki siz Wikipedia'ya, Wikimedia'ya pek çok katkı sağlıyorsunuz. E, gönüllüsünüz. E, size Wikimedia'nın, Wikipedia'nın nasıl bir katkısı oluyor?
E, bizim evet bizim bizim bir derneğimiz var.
Hayatınıza nasıl dokunuyor aslında?
E, Türkiye'de iki bin yirmi yılında bir Dijital Bilgi Derneği adında bir dernek kurduk. Wikimedia Vakfı'nın en büyük yaptığı şeylerden bir tanesi de e, o ülkelerdeki toplulukları desteklemek. E, Wikimedia e, Vakfı bizi bu konuda destekliyor. E, buna, bununla ilgili bir proje var. E, iki bin yirmi yılından beri devam eden bir proje var. Bu proje vasıtasıyla Wikimedia Vakfı bizi destekliyor. E, siz her yıl e, buradaki topluluk olarak bir proje yazıyorsunuz e, şeye, vakfa. Vakıf da o projenizi sizin kontrol ediyor. Yine onu da bu arada birçok e, gönüllü o projeleri de okuyor. Bunlar neler yapılabilir, neler edilebilir. Size komentler veriyor. İşte bunu da ekleyebilirsiniz, şunları nasıl yapacaksınız gibi sorular da gelebiliyor bazen. Onu da gönüllüler yapıyor bu arada. E, o tip destekleri oluyor Wikimedia Vakfı'nın. E, dünyanın her yerindeki e, topluluklara eğer destek istiyorsa. Biz iki bin on altıda kurulduk ama iki bin yirmiye kadar böyle bir şeyden haberimiz yoktu. Wikimedia Vakfı tarafından tekrardan hani ya siz orada bir sürü iş yapıyorsunuz ama hiçbir destek almıyorsunuz. Bununla ilgili bir destek alabilirsiniz. Bakın burada çeşitli destekler var diye bize ulaşmışlardı. Biz de ondan sonra haberimiz olmuştu aslında. Biz sadece içerik üreten insanlardık şeyin bilgisayarın başında. E, o süreçten beri de işte derneğimizi kurduk. Dijital Bilgi Derneği adında bir derneğimiz var. E, işte iki bin yirmi yediden sonra zaten hani bırakacağım dediğimde derneğin başkanı da benim şu anda. iki bin yirmi yedide dernek başkanlığını bırakmayı düşünüyorum. E, arkadaşlara devredeceğim. Çünkü sivil toplum bence böyle bir şey. E, mutlaka bayrağın devrolması lazım. E, ben yirmi yıl, otuz yıl e, vakıf, dernek yöneticiliği yapan insanlar görüyorum. Yani hani mutlaka bir yerde bırakılmalı artık. Ben de iki bin yirmi yediden sonra açıkçası o dernek başkanlığını bırakmayı düşünüyorum.
Bu yaz e, Wikipedia sayesinde de aslında pek çok ülkeye gittiniz, içerik sağladınız.
E, ve e, Avrupa Şampiyonası'na gittiniz, işte Yunanistan'a, işte Çekya'ya gittiniz vesaire.
Aynen.
E, biraz bu etkinliklerden bahseder misiniz?
E, bu bizim bahsettiğim Türkiye'de yaptığımız dört konferans gibi dünyanın her yerinde etkinlikler oluyor. Ee, önce Avrupa Şampiyonası ile başlayayım. Ee, ben işte son bir yıldır basketbol fotoğrafları çekince e, bu yılki takvimi bakarken baktım ki bir Kadınlar Avrupa Şampiyonası var Yunanistan'da. Dedim bir başvurayım bakayım hani ne olacak. Ee, hiç böyle bir deneyimim yoktu çünkü şimdiye kadar. Başvurdum, F I B A'dan akreditasyon aldım. E, akreditasyon alınca gittim ve orada e, Yunanistan'daki grubun, e, Türkiye'nin de içinde olduğu grubun ve ondan sonra da çeyrek final, final, yarı final maçlarının e, fotoğraflarını çektim. E, sonrasında e, onları geldim, tek tek ayıkladım, yükledim. Hala bitmedi, biraz daha yüklemem gereken fotoğraf var. E, böyle etkinliklere katılabiliyoruz. E, Wikiportrait diye bir e, topluluk var. Onlar bir sürü mesela festivallere katılıyorlar dünyanın her yerinde. Gidip oradaki sanatçıların fotoğraflarını çekiyorlar. Onları Wikipedia'ya yüklemek için. E, bir de senin bahsettiğin işte yine buradaki konferans gibi yurt dışında da konferanslar oluyor. E, bu yıl mesela ben bir dahaki ay Ağustos'un üçü olması lazım. E, Kenya'ya gideceğim. Wikimania denen bir toplantı var. Dünyadaki bütün Wikimedistlerin e, toplandığı toplantı. Bu yıl Kenya'da yapılacak. Her yıl bir yerde yapılır. E, bu yıl da Ağustos ayında Kenya'da yapılacak. E, oraya katılacağım bir terslik olmazsa. E, onun sonrasında e, Eylül ayının sonunda e, bizim iki bin yirmi dörtte İstanbul'da yaptığımız C E konferansının bir ayağı e, Selanik'te yapılacak. E, atamızın doğduğu topraklara gidip Selanik'te o konferansa katılacağız. Onun öncesinde Nisan ayında Wikimedia Europe'un bir toplantısına katılmıştım. Senin de bahsettiğin Prag'da olmuştu. E, üç gün süren bir toplantıydı. E, bu tip e, uluslararası toplantılar çok alıyor ve e, ona da bizim gibi gönüllüler başvuruyorlar. E, başvuruları sonucunda burs alıyorlar ya da kendi imkanlarıyla gidiyorlar. E, bu tip toplantılara katılma imkanı olabiliyor e, Wikipedia gönüllülerin. E, o yüzden çok tavsiye ederim. Dünyada çok geniş bir e, topluluğun üyesi oluyorsunuz. Çok fazla ülkeden arkadaşınız olabiliyor. Yani benim şu anda Arjantin'den de arkadaşım var. Sadece bu vasıtayla e, Amerika'dan da, Kenya'dan da, Avustralya'dan da, Japonya'dan da bir sürü arkadaşımız var.
Aslında hem kültürel anlamda size bir şeyler katıyor, hem hayat anlamında bir şeyler katıyor, hem de ufkunuzu genişletiyor diyebiliriz.
Aynen, aynen. Kesinlikle.
Ee, peki Wikipedia dedik, Wikimedia dedik, işte e, siz gerçek hayatta neler yaptınız, neler yapıyorsunuz?
Ben e, İşte iki bin yılında mezun oldum e, Kocaeli Üniversitesi'nden. E, on dokuz yıl boyunca bir e, Amerikan şirketinde çalıştım. E, iklimlendirme üzerine, e, havalandırma ve iklimlendirme üzerine. Asıl mesleğim böyle bir şey değil yani. Ama mesela şimdi arkadaşlarımızla böyle konuşurken şimdiki aklım olsaydı mesela bilgi belge yönetimi okurdum. Bu iş tam böyle bilgi belge yönetimcilerinin e, ilgi duyduğu bir iş aslında. E, şimdiki aklım olsaydı kesinlikle o zamanki bizim zamanımızda kütüphanecilikmiş adı. Şimdi bilgi belge yönetimi. E, bilgi belge yönetimi okurdum. E, on dokuz yıl boyunca o şirkette çalışırken yurt dışında bulundum bayağı bir uzun süre. Aslında Wikipedia'ya başlamam da biraz öyle. Ben e, o şirkette çalışırken bir beş yıl Rusya'da görevlendirilmiştim. Sahalin diye bir ada var Japonya'nın hemen üzerinde. E, orada görevlendirilmiştim. Ee, orada çok boş vaktim oluyordu ve Wikipedia'da orada ilgi duymaya başlamıştım. Çok boş vakitlerimi geçirmek için. Ee, iki bin yirmi yılında o şirketten ayrıldım. Ee, iki bin yirmi ikide de E Y T'den emekli oldum. Ee, şu anda emekliyim. Ee, ayrıca da e, genç bir emekliyim. Ee, o yüzden bu tip işlere daha fazla vakit ayırabiliyorum.
E tabii emekli oldunuz, işte vakit bol, dünyayı geziyorsunuz, üretiyorsunuz. Gayet e, iyi, güzel.
Evet evet, çok keyifli yani benim için.
E, teşekkür ederiz. Bizim sorularımız bu kadar.
Ben teşekkür ederim.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani e, eklemek istediğim şu olabilir. E, bir kere beni e, bir özel okul şeye çağırmıştı. Kariyer günlerine çağırmıştı. Ben de demiştim ki yani ben kariyer ne alaka, niye ben gideyim falan diye. Sonra orada otururken aklıma geldi. İnsanlar bence özellikle gençler mutlaka bir sivil toplumla uğraşmalarını tavsiye ediyorum. E, ya bunun sebebi mesela mühendis olurlarsa ya da doktor olurlarsa, e, mühendis olurlarsa bütün arkadaşları mühendis olur. Doktor olurlarsa bütün arkadaşları doktorlar, hemşireler olur. Ee, ama bir sivil topluma girerlerse orada mühendis arkadaşları da olur, pilot arkadaşları da olur, belediye başkanı arkadaşları da olur, temizlik işçisi arkadaşları da olur. Çok daha geniş perspektifte bir insan tanıma imkanı bulurlar. Bence o nedenle mutlaka herkesin bir sivil topluma e, ucundan köşesinden bulaşmasını tavsiye ederim. E, çok daha geniş kitlelere ulaşırlar. E, hiç tahmin etmeyecekleri bir yere gidebilir. Benim de öyle oldu açıkçası. Yani bu sivil toplumla uğraşmam ve buna biraz tabii ki benim fazla gönül vermiş olmam. E, çok fazla kişiyle tanıştım şimdiye kadar. E, o nedenle insanlara ve özellikle gençlere bunu tavsiye edebilirim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. E, umarım e, yine başka yerlerde görüşürüz.